F R P'de e, insanlar bir arada toplanarak e, oynadıkları, masa üstünde oynadıkları bir oyun F R P. E, bir oyun yöneticisi senaryo yazar. E, senaryoyu oyuncular bilmez. Diğer oyuncuların sadece kendilerini canlandırdıkları bir karakteri vardır. Bir elf, bir cüce, bir insan, bir savaşçı, bir büyücü olabilirler, okçu olabilirler. Fantastik bir dünyada geçer. Oyun yöneticisi oyunculara e, başlarına gelen şeyleri veya e, yaptıkları şeyleri anlatır. Oyuncular da kendi yapacakları hareketlere ona göre, o anlatılan ortama göre, ambiyansa göre veya yaşadıkları duruma göre karar verirler. Mesela karşılarına çıkan bir canavara saldırabilirler, kaçabilirler, ağaca çıkabilirler. E, tek sınır hayal güçleri, istedikleri her şeyi yapabilirler. Bunun bir de teknik bir yapısı var. Genelde zarlar gibi e, bazı materyaller kullanılarak e, sayısal bazı değerler kullanılır. Bunlar da şans faktörünü belirlemek için kullanılır. Mesela bir okçu ben karşımdaki e, ağaca ateş ediyorum, yani ok atıyorum dediği zaman e, bunu vurup vuramama ihtimalini zarla veya bazı sayısal işlemlerle değerlendiriyoruz. E, aslında teknik bazı ufak yani toplama çıkarma işlemlerini içeren matematiksel öğeler var. Onun dışında da bir oyun yöneticisinin oyunculara anlattığı hikaye örgüsü ve oyuncuların da kendi karakterlerini e, canlandırmalarıyla gelişen bir oyun sistemi.